Merhabalar. Bu videomda havuçtan havuç nasıl çimlendirilir bunları anlatacağım. Başlamadan önce bana destek olmak adına kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Havuçların kök kısımlarını şu kalınlıkta, şu büyüklükte alt kısımlarını kestim ve kök kısımlarını bir tabağın içerisinde bir miktar su ile birkaç gün beklettim. Şuradan çimlenmeler gerçekleşti. Birkaç gün sonrası çimleniyor ve kökler şuradan belirmeye başladı. Şimdi toprağa ekeceğim. Toprağımda neler var? Doğal gübre olan ahır gübresi, toprak karışımı ve biraz da haşlanmış yumurta kabuklarıyla toprağımı karıştırıyorum. Vitaminler, minerallerini alabilmesi için doğal yöntemler kullanıyorum. Daha iyi gelişim sağlayabilmesi için. Bütün bitkilerimde kullanıyorum bu karışımı. Bir miktar su ile toprağı nemlendiriyorum ekmeden önce. Ve böyle bir kutuya ekiyorum. Alt kısımlarını deldim. Sular alttan mutlaka akmalı, çimlenen kökler çürümemesi için. Her bitkide olduğu gibi önce nemlendirip sonra ekime geçiyorum. Şu şekilde çimlenmiş havuçları, havuçların bu kısımları kuru olmayanları tercih edilebilir. Çünkü burası kuru olduğu zaman çimlenme gerçekleşmez. Hafif yeşil olanları tercih edelim. Birkaç gün içerisinde çimlendi, yapraklar belirdi. Şu şekilde fazla derin olmayacak şekilde ekiyorum. Çimlenen yapraklar dışarıda kalacak şekilde toprağa ekiyorum. Yaprakları maydanoz gibi çok güzel yeşil yeşil belirecek ve büyüyecektir. Çok sağlıklı olan havuçlarınızı bu şekilde evde kendiniz de yetiştirebilirsiniz. Şimdi can suyu veriyorum biraz. Çok hafif. Toprak kurudukça günlük nemlendireceğim. Çimlenme dokuz on santime gelene kadar nemli tutacağım. Toprak kurudukça sulamayı gerçekleştireceğim büyüdükten sonra da. Bir videomun daha sonuna geldik. Yeni fikirler ve pratik bilgiler sunmaya devam edeceğim. Kanala destek olmak için videoyu beğenip video hakkında yorum yapabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zili tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.